Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi B grubu mücadelelerinde Lens ile Arsenal karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lens, deplasman ekibi Arsenal'i ağırlıyor. Ev sahibi bu sene hem Avrupa'da hem de ligde çok kötü oynuyor ve beklentilerin ciddi anlamda altında kaldı. Deplasman ekibi Arsenal ise seneler sonra katıldığı Şampiyonlar Ligi'nden sanki hiç ayrılmamış gibi bir maç oynadı ve rakibi P S V'yi duman etti. Bu deplasmanda da benim için net favori Arsenal olacak. Açıkçası Arsenal için çok zor bir maç beklemiyorum. Tahmin M S iki oran bir nokta kırk.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.